Sezon başında söylemiştim Sivasspor için özellikle sezon başı çok zor geçecek diye. Açıkçası ben kendi teknik adam olarak yaptığım planlar içerisindeki en kötü senaryoyu yaşıyoruz şu anda. Bu değişim sürecinde, ligden düştükten sonraki kadro değişim sürecinde belli başlı bir değişim yaptık ama takımı yarıştıracak kaliteyi henüz sağlayamadık. Bu bir gerçek. Bunun için de uğraşıyoruz. Tabii bu transferleri yapmak için, bu değişimi sağlamak için eldeki performansından memnun olmadığımız arkadaşlarla vedalaşmamız gerekiyor. Ama mukavelesi devam eden oyuncular ve uluslararası mukaveleler, bu konuda bir sıkıntımız var. Bunların hepsini öngörerek zaten bir ay evvel söylemişim daha ligler başlamadan Sivasspor için çok zor bir sezon olacak diye. İşte onu yaşamaya başladık. Bu daha önceden beklediğim bir senaryo olduğu için üzgünüm ama çok ümitsiz değilim. Zaten olabileceğini az da olsa olabileceğini tahmin ettiğimiz bir senaryoydu. Bu sebeple kendi içsel sürecimizi en hızlı bir şekilde milli takım arasını da katarak son maçı, Pendik maçını oynadıktan sonra tamamlamamız gerekiyor. Bu anlamda yönetim, bizler hep beraber hızlı bir şekilde çalışıyoruz. Bugünkü maça gelirsek aslında ilk yarı çok dengeli giden, hatta golü yediğimiz anda da son anlarında belki son 5-10 dakikasında tamamen momentumu aldığımız bir maçtı. Yalnız golü yedikten sonra çok kırılganlaştık. Bu kırılganlaşmamız Sivasspor'un bence son 5-6 aylık biraz hikayesini anlatıyor. Ligden düşme psikolojisi devamında uzun yıllardır Süper Lig'de üst düzey işler yapmış bir camianın ligden düşmesi pek çok kişi, futbolcuyu ve bence kulübü bir buhrana soktu. O yüzden de hangi maçta gol yesek bir kırılganlık yaşıyoruz. İçe kapanıklık yaşıyoruz. Bu gayet normal. Bu süreçleri aşacağız. Bugünkü maçta da 1-0'dan sonra zaten özellikle ikinci yarının hemen başında gol yedikten sonra oyun disiplinden koptuk. Bu da 2-0'da olabilir maç ki 2-0 devam etse belki çevireceğimiz maçta oyun disiplinden kopmanın faturasını ödedik çok ağır bir şekilde. Tabii rakipte çok usta ayaklar var. Yedekten giren ayaklar da çok usta ayaklar. Oyuncu değişikliklerinde de zaten değişiklik yaptıkça biraz daha kalite farkı Amedspor'dan yana ağır bastı. O maçın aslında üzerine konuşacak çok da bir şey yok. Yani 2-0 olduktan sonraki süreçle alakalı bir şey söylenmemez maçla ilgili. 2-0 olana kadar ki sürecimizi analiz edeceğiz. Tebrik ediyorum Amedspor'u.